Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan, kanalıma hoş geldiniz. Geçen bir trade up videosu çekmiştik. Bunun için benden detaylı video istediniz. Ben az önce bir video çektim. <laughs> Benim OBS kapatıp açma tuşum artı tuşu olduğu için videonun ortasında şurada matematik hesabı yaparken size anlatırken yani video kesilmiş. Bir daha da toparla, hani nerede kesildi tam anlamadım falan. Biraz başlarda kesilmiş falan, bir saat falan boşa konuşmuşum. Ama iyi oldu, en azından benim için prova oldu. En azından şu anda konuşacağımı biliyorum. Size daha hızlı aktarabilirim. Şimdi csgo tradeup nedir? İlk önce bunu bilelim. csgo tradeup şöyle şu kasa üzerinden göstereceğim. csgo tradeup, şimdi ilk önce şunu bilmemiz gerekiyor. Trade Up'tan önce CSGO'da skinler, yani CSGO'da skinler renk renk ayrılıyor. Şimdi bir kere bunlar zaten şu sarı uçuk, bunu geç. Bunun zaten şeyi yok. Kırmızı olanlar knife, yani bu knife şeyler oyun içindeki renkleri normalde kasada tabi sarı renkte çıkınca bıçak geliyor. Yani değerli eşya. Şimdi kırmızı, şu koyu kırmızı bıçak, açık kırmızı kasalardaki en değerli item. Bıçağı direkt atladım çünkü bıçağı bir trade up yok diye biliyorum ben yani. O bıçağın üzerine çıkabiliyor mu çıkamıyor mu onu bilmiyorum. O yüzden bunu direkt atladım çünkü bıçağı trade up yok diye biliyorum ben. Bizim işimiz şu kırmızılarla, yani şu kasalardaki şu kırmızı skinlerle. Buraya kadar hepsini trade up yapabilirsiniz. En aşağıdan en yukarıya kadar. Trade up nedir? Bir silahın yükseltmek yani. Takası alıyorsun, takası yükseltmeye çalışıyorsun. Şimdi bunun mantığını size hızlıca anlatacağım. İlk önce şu renkleri bilirim. Kırmızı, covert, classified, işte mor, rest bilmem ne yazıyor. Mispec. Bu isimleri unutmayın. Bu site csgostash.com. Ben bunu aşağıya koyarım. Trade up yaparken öğrenmeniz için, yani skinlerin kutusunda ne var ne var ne yok. Bu site çok iyi bir site. Bunu ben aşağıya koyarım. Bütün yapacağınız trade up'ları falan buradan bakarak öğrenebilirsiniz. Şimdi trade up nedir? Trade up, örnek veriyorum. Şimdi bunlar renk renk değil mi? Skinler işte mavi. Burada göstermiştim size. Gri, açık mavi, koyu mavi, mor, pembe, kırmızı. Zaten bu şu an göstereceğim yerde yok. Örnek veriyorum, sizin elinizde 10 tane mavi skin var. Yani şu renkte mavi skin var. Ya bunları ne yapacağım? Pazara tek tek satma. Ya aman diyeceksin, satmaya uğraşma. Bunları CSGO'da takas yerine koyuyorsun. Bir önceki videoda görmüşsünüz nasıl koyduğumu falan. 10 tanesini koyuyorsun ve basıyorsun. Bu kutu, yani bastığın zaman onların her biri %10 şans demek. O 10 tane kutu var ya, 10 tane kutunun her biri %10 şans demek. Sen 5 tane bundan koyarsan bu hangi kasaymış? Operation Hydra kasası, Operasyon Hydra kasası, Operation. 15 tane Operation Hydra kasasından koydun. Gittin ne yaptın? 5 tane de Feature Case'ten koydun. Feature Case'in mavisinden koydun.
Şimdi %50 Operation kutusundan gelme ihtimali var. %50 de şeyden gelme şansı var, Feature Case'ten. Peki ne gelecek? Eğer ki sen oraya 10 tane yani mavi koyduysan ki bir tanesi bile mavi olsa onun yanına 9 tane daha mavi koymanız lazım. Yani her renkten aynı olması gerekiyor. Örnek veriyorum. Mor koydun. Mor koydun. Onun da mor olması lazım. Kutu fark etmez. Item skin'i fark etmez. Sadece mor olması önemli. Sadece mor olması önemli. Şimdi pembe ise full pembe, kırmızının üstü yok zaten. Mavi ise full mavi, açık mavi ise full açık mavi, gri ise full gri olması gerekiyor. Yani ben 5 tane açık mavi, 5 tane açık mavi, 5 tane de mor koyayım yok. Hangisinden yapacaksınız hepsinin o renkte olması lazım. Şimdi gelelim. 5 tane neyden koyduk? 5 tane operasyon kasası, 5 tane feature case'ten koyduk. Bu ne demek? %50 şansla operation kasasından gelecek ya da %50 şansla feature kasasından gelecek demek. Çünkü oraya bunlardan koyuyorsun. Yani gider hepsinden %10'lar onları karma koyarsın. Bütün kutuların işte Chroma koyarsın. Chroma 2, Spectrum, ondan bundan 10 tane kutudan farklı farklı skin koyarsan 10'unun da %10 şans olur. Yani o kutuların her biri %10 şans. Bunu unutmayın. 5 bundan 5 bundan koydun. Ne koydun? Mavi koydun. Mavinin bir üstü ne? Mor. Buradaki mavinin bir üstü ne? Mor. Yani diyor ki sana sen diyor %50 şansla ya Operation'ın morundan alacaksın diyor ya da %50 şansla diyor Feature'ın morundan alacaksın diyor. Yani ne yaptın sen? 5 tane bundan koydun 3,5 TL. Yani en ucuzuna bakalım direkt mavinin. Mavinin en ucuzu kaç? 0.72. 5 tane bundan koydun 3,5. Buranın mavisinin ucuzu kaç mesela? 5 lira. 5 lira 91 kuruş olmuş. Ben az önce aldım, bu daha ucuzdu. <laughs> Bunun trade up'ını yapacağız biz, göstereceğim size. Diyor ki 5 lira da buraya harcadın. Ne oldu? 5 tane de bundan aldın. 6 desen 30 lira etti. 30 30 3,5 da buraya harcamıştın. 6 kere 5 30. 3,5 da buraya harcamıştın. 33,5 lira. Şimdi 33,5 lira harcadın da ne alacaksın kardeşim karşısında bir düşün. Şimdi eğer ki feature case gelirse yani şu morlardan, şu 5 mordan birini alıyorsun. Bu morların da en pahalısı 7.88. Tamam mı? 7.88. Ama operation tutarsa buradaki 5'li mordan birini alıyorsun. Ve en pahalısı da şu an 84 Battle Scarred olarak konuşuyorum bu arada. Yani Battle Scarred'ı şu soldakiler en kötü savaş görmüşü da Factory New'nin fiyatı. Bunlar da StatTrak turuncu olanlar. Bundan alabiliyorsun. Yani ne oldu? Sen 30 30 30 33 lira yatırarak, 35 lira yatırarak 84 liraya katlamaya çalıştın. Yani bu ne demek oluyor? %100'den fazla kar demek oluyor. Tabii ki şans faktörü. Sen bu rengi ne kadar arttırırsan senin ulaşacağın item şansı var. Yani sen şimdi maviden mora attın. 5 tane mordan biri gelme şansı var. Mordan pembeye attın. 3 tane pembeden birinin gelme şansı var. Pembeden kırmızıya attın. 2 kırmızıdan birinin gelme şansı var. Şimdi şunu bir baştan yapalım. Mesela şu UMP skin'i. Mesela bu UMP skin'e kimse gidip de 5 lira para vermez. Burada iyi gözüktüğüne bakmayın. Bu tamamıyla fotoğraf kısmı. Önemli olan oyun içi nasıl gözüktüğü, elinize nasıl gözüktüğü. Bu UMP kimse 5 lira vermez. Peki bu UMP niye 5 lira? Çünkü bu UMP'nin üst itemleri pahalı olduğu için. Yani bu adam gidip bu UMP'yi pazarda 1 liraya koysaydı sen 10 tane aldığın zaman 10 lira, trade up yaptığın zaman minimum bunlardan alacağın hangisiymiş? 14 lira. Her türlü 4 lira kar yapmış olacaktın. <coughs> Yani pazarlar buna göre sıralanıyor, fiyatlanıyor. Bunu kim ayarlıyor, nasıl ayarlıyor bilmiyorum. Bu Valve'nin işi olduğunu unutmayın çünkü pazar özgün bir yer. Ya Valve sürekli pazardan al çek al sat bir şey yapıyor, pazar dengesini sağlıyor. Ya da yani atıyorum bu silahtan 2000 tane Valve pazara sürüyor, ortalamasını 14 lira olarak belirliyor. Yani ya böyle bir şey ya da bu sistemin pazarcıların kendi aralarında belirledikleri bir şey olabilir. Bundan çok önceden çok iyi paralar kaldıran var. Çünkü bunu çok önceden kimse bilmiyordu bu trade up muhabbeti. Sadece Dragon'un orada biliniyordu. Böyle küçük itemlerde kimse uğraşmıyordu. Yani bir skinin tipinin bir önemi yok şey olarak. Yani bu hatıra skinler için geçerli değil işte. Örnek veriyorum Howl'un hatırası falan. Bunlar için konuşmuyorum. Ben sadece normal stabil standart mal skinler hakkında konuşuyorum. Niye bu kadar pahalı olduklarını. Şimdi buraya kadar anladınız. İkinci nokta ise şimdi bu kutudan biz hani %50 %50 şansla koyduk ya. Şimdi bizim oraya koyduğumuz itemin factory değil, field tested ya da herhangi bir şey olması da çok önemli. Çünkü sen gelip buradan 5 tane ucuz olan hangisiydi mesela? Mavilerde buydu. Mesela ucuz ne kadar? 72 kuruş. Ama field tested 88 kuruş. 16 kuruş daha fazla veriyorsun. Tamam mı? Field tested'ını koyuyorsun oraya. Niye? Eğer ki senin istediğin kasa burada, hani buradan bir şey çıkarmaya çalışıyordun ya mavilerden. Eğer ki şeyi çıkartırsan field testi mesela 84 lira bunun. Bu çok şey değişmiş de. Normalde örnek veriyorum. Hani bir itemin field testisi genelde bazı itemler dışında daha pahalı olur. Hani sen amacın derecelendirmek oraya. Yani oraya ne kadar çok işte factory new item koyarsan factory new'dir. Yani iki seçim yapıyor trade up'ta. Diyor ki ya bir tanesinde diyor işte koyduğun 10 tane butona koyduğun işte minimal bir field tested ne koyduysan ya da hepsini karışık koyuyorsan onlardan birini seçiyor. Diyor ki tık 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 diyor işte bu diyor bu gelecek item field tested diyor. İlk önce bunu belirliyor. Sonra kutusunu belirliyor. Sonra kutusunun içinden çıkacak itemi belirliyor. Yani burada Biz geçen videoda kar etmiştik ama hani buradaki şansınızı tamamen kendiniz belirliyorsunuz. İstersen %100 şansla gidersin. İstersen %1 şansla gidersin. %10 şansla gidersin. Genelde Dragon Lore'da %10 yapıyorlar çünkü Dragon Lore'u zaten gidip 6 temine 5 tane koymaya kalksan zaten Dragon Lore parası çıkıyor ki o da şu an çok saçma bir fiyat. Yani mantık bu. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi ben pazardan aldım. Burada size gösterdiğim trade up'a gideceğim. Yani Orbit'le ya Orbit'e gideceğim. Ya Orbit'e gideceğim ya da şu şey kasasının içinde vardı bir tane AK. O kasalardan içindekilerden birine gideceğim. Şu muydu? Aynen. Yani en pahalısı olan bu 30 lira. Yani 2 AK'ye oynayacağım. Mesela ucuz olan skinler bunlardı. Bunlar ucuzdu. 1 liraydı. Gidip de File Test'ini aldım. Çünkü hani File Test'e gelirse fiyatı, skin'in fiyatı biraz daha artsın diye. Ya bunu araştırmanız lazım. Ve bu site CSGO Stash çok iyi. Söyledim mi şimdi hatırlayamadım. Büyük ihtimalle söylemişimdir. Eğer ki mavi deneyeceksiniz, onun da mavi skin olacak. Pembe deneyeceksiniz, onu da pembe skin olacak. Aşağısı kurtarmıyor. Bu trade up'ın en karlı yanı ne olur? Yani ucuz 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 da katlamaya çalışırsınız. Ya da kırarsın kafayı. Örnek veriyorum, neymiş bu? Şu kasa Prizma 2 kasası. Üst itemleri ne mesela 100-110 lira. Mesela bu kasadan çok kar etmezsin. Mesela bu kasanın trade up'ına, kırmızı trade up'ına girilir. Kırmızı trade up'ına girilir çünkü bu skin 22 lira. Gidersin 22 lira. Bundan zaten 5 tane koysan 110 lira yapar. Sen gidersin, tamam mı? Bundan 3 tane koyarsın 60 lira. 3 tane koydun 60 lira. Geri kalan 7 tane de Factory New döşersin oraya. Factory New ucuz bir şey düşersin şundan. Onda nasıl öğrenirsin bu siteden? Onu da göstereyim. Örnek veriyorum, biz bunun trade up'ını yapacağız. 3 tane bundan koyduk 66 lira. Tamam mı? Dedik ki madem paraya kıydık, hani bunun eskimiş şey Battle Scar çıksa 110 lira, 66 zaten verdik. Yani 110 nereye kurtaracak bizi? Hani güzel şansımız olsun diyorsun. Burada mora tıkladık. Şuradan ilk önce rengin üstüne tıkladık. Çünkü yapacağımız şey pembe, mor demişim. Pembenin üzerine tıkladık. Buradan pembeye geldik. Filtre diyoruz. Steam Price diyoruz. Ucuzdan pahalıyı seçiyoruz. Sumbit diyoruz ve bize en ucuz pembe kostümleri çıkarıyor. Neydi? Biz burada 66 lira verdik. En ucuz pembe kostümü bu. 7 tane daha almamız gerekiyor ki onu tamamlamamız için. 7 tane de bundan aldın. 70 7 kere işte 3 21 70 90 lira falan da burası yapıyor galiba. Yok lan, 90 lira nasıl yapıyor ya? 10 70 70 aynen 90 lira falan, 90 küsur civarı yapıyor. 66'da buraya vermiştin, 130 etti. Şimdi eğer ki 130 harcadın. Eğer ki sen şu iki itemden, yani şu kasayı tutturman yeter. Yani %30 şansı şu kasayı tutturman yeter. Eğer ki buradan gidip de bir de bunun faktörün şeyini koymuş olsun 15'miş. 7 70 7 kere 5 35 105 lira yapıyor. 105 66 da bu ne yaptı? 130 105 66 da 170 küsür yapıyor. 170 küsür. Ama bunları Factory New koydun. Eğer ki sen bu kasadan geldiğinde %30 şans. Güzel şans. Bu kasayı tutturdun. Eğer ki skinin görünüşü olarak da buradan Factory New'u tutturursan alacağın para 800 lira. Kaça kaç? 160, 170 küsür 800 lira. %30 şans denir mi? Bence denir. Gidip sağda solda kasa açmaktansa ya da gidip K kasa yapıp K vermektense, yani bence 10 tane gidip oyunun içinde kasa açacağına 10 tane gel bunu dene. %30 şans, oradaki şans oranı daha düşük bıçak oranı. Ama burada zaten Factory New'u tutturup bir de bunu tuttursan tam 2'de bir şansı var. Ne oldu? Kardeşim 700 liraya cukkaladın. En kötü Battle Scarred'ı gelse bile, yani bunları Battle Scarred koydu, şeyi şunları Battle Scarred koyduğun için ucuz diye Battle Scarred gelse bile 110. En fazla zarar edeceğin zaten 50-60 lira bir şey oluyor. Yine yani çok uçuk bir şey değil. Anladın mı? Ya da şey yaparsın. O biraz daha pahalıya gelir. Şansını yükseltmek için birer tane koyarsın. Bundan 9 tane koyarsın. %10 şansı denersin. Ama bence ben olsam one shot atarım. Koyarım parayı. %30 şans şey denerim. Gelirse zaten 700 lira bıçak parası. Gidip kasa açmaktan daha mantıklı geliyor bana. Ya bunun mesela şu an Factory New pazarda yokmuş. Mesela bu itemin üst kırmızısı ne? Ha bak. Bu itemin üst kırmızısı da bu ikisi. Bu gelse yine Factory New'u tuttursan bunun da Factory New'i 1251 lira. O bu çok iyi trade atmış ya. Ben bunu düşüneyim bir ara, olmadı videosunu çeker yapar. Zaten bu da gelme şansı var. Bu gelse bile bu da 110 lira. Ben bilmiyorum matematikte yanlışlık mı yaptım ama doğru hesapladım ya, aynen. Doğru hesapladım. 3 tanesi 66 küsur. Tamam, okey. Şimdi çok uzatmayacağım lafı. Videoyu burada durduracağım. CSGO'ya geçeceğim. Mini trade up'ımızı yapacağız. Ondan sonra videoyu bitiririz. Beklemede kalın. Geliyorum. Evet, tekrardan merhaba. Bir OBS CSGO'yu yakalama sıkıntısı çekti. O da Face'te çıkmış aşağıda. O yüzden şimdi hızlı takası yapacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Önceden bunları yapmak daha kolay. Şimdi işkence olmuş ya. Şimdi isteğimiz, son olarak da bunu gösterip kapatacağım. İsteğimiz takas hazır devam edelim şey olacak. İsteğimiz şundaki bundaki AK-47'nin Orbit gelmesi. Bakalım gelecek mi? Bismillah. Yani çok da ümitli değilim zaten. Ne gelmiş? Ona bakalım. FTS, yani FT'yi seçmiş. Ama nasıl kutuyu tutturmuş muyuz? Bakayım. Aynen kutuyu tutturmuşuz. Ama Orbit gelmemiş. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Umarım anlatabilmişimdir. O az önce videoda anlattığım şeyi yaptı. Trade up'ı da büyük ihtimal deneyeceğim ben. Çünkü çok kafama yattı. Bakalım, eğer deneyecek olursam da güzel video çekerim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir de paylaşırsınız. Like atarsanız sevinirim çünkü bayağıdır video atmıyorum. Kanalın etkileşimi düşmüş ve sağda solda paylaşın. Güzel de çekilişler yapmaya devam edeceğim. Hatta şunları falan verebilirim büyük ihtimalle. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.